Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videoda herhangi bir içeriğim yok. Bugün sizle sadece sohbet edeceğiz. Videomu like atıp abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bunu başta söyleyelim. Dostlarım, şimdi belki bana kızabilirsiniz böyle bir şey yaptığımdan dolayı. Kızanlarımız olacak, inanıyorum buna. Çok yüksek bir abone kitlem veya çok yüksek bir izlenme kitlem maalesef yok. Ve ben zaten bunu aramıyorum. Benim aradığım oyundan zevk almak. Siz belki benim videolarımdan ufak tefek zevk alıp izleyebilirsiniz. Ama ben kesinlikle bu zevki alamıyorum. Sizden istediğim ne? Onu konusuna gelirsek, ben 105 lira karakteri dizemiyorum arkadaşlar. Yapamıyorum abi. Hani bunu anlatamazsın abi. Yaşaman lazım. Hani olmayan kişiye yaşatman lazım ki anlayacak. O yüzden şöyle bir fikrim var. Hani bazılarınıza nasıl gelir bu dediğim fikir bilemem artık. Yani anlayacağınız oyun işinden Justice'yi devretmek istiyorum. Ve Şaman'ı da devretmeyi düşünüyorum. Yani oyun dışı kesinlikle izin vermiyorum. Onu yapanlar benden uzak, Allah'a yakın olur inşallah. Ninja bir tane 55 level okçu karakter yapmayı düşünüyorum. Bir tane de 55 level farm karakteri yapmayı düşünüyorum. Dediğim karakterleri oyun içi sadece. Oyun içi kesinlikle yok. Bu şekilde 55'te farm zihinsel, 55'te de VS. Bir gün onunla video, bir gün onunla video ya da karışık bir video şeklinde videolar atmak istiyorum abi. Hani belki sizi video izlerken daha çok zevk aldırırım. Daha çok mutlu oluruz. Yani birlikte oyundan zevk alırız. Ben oyundan zevk almıyorum bu hesapla. Çünkü abi elimde 150-210'luk item mi var, ne var ne yok bilmiyorum. Simyalar desen yani bu simyalarla işte yapamıyorsun bir şey, anladın mı? Adamın biri çekmiş video, işte atmış videoyu, simyasız razor kesimi. Elinde zodyak modyak var, tabii kesersin kardeşim. Buradan ona gönderme yapmıyorum kesinlikle. Dediğim gibi dostlarım, benim düşüncelerim bunlar. Ben ortada kaldım, ne yapacağım inanın bilmiyorum. Yoruma belirtin. Dersin ki kardeşim app'siz başla, yardımsız başla, sıfırdan başla. Ben köpek gibi izlerim. Örnek mesela, yanlış anlamayın, hani bu tür şeylerim var. Hani bana deyin abi böyle yap, şöyle yap. İşte itemlerin hepsini oyun içi mon olarak getir. Yeni bir çar diz sıfırdan. Ne bileyim 55 hazır karakter, 55 hazır karakter. İkisini bir anda diz. Birinden farm, birinden vs kovala. Videodan zevk alalım. Benim istediğimi söyleyeyim size. 55 ninja, 55 zihinsel. Bunu istiyorum. Sizin yorumlarınız değerli benim için. Ne yapmamı önerirsiniz? İzleyenlerim özellikle sizin yorumlarınız gerçekten benim için önemli. Sizlerin hepinizi çok seviyorum dostlarım. Bana destek veren herkesin ellerinden öpüyorum. Anından da öpüyorum.
Daha başka bir şey söyleyemiyorum. Umarım hani bu derdi anlatmak gerçekten zor. Hani bu derdi bir yaşamayan insan anlatamazsın. Abi itemler tamam senin gözünün üstünde büyüktür belki. Hani sen oyuna yeni başlamışsındır, 2 yıldır oynuyorsundur örnek, ama sen 55 dersin, elinde item yok. Yani itemler belki büyük olabilir abi. Bak ben de düz item takıyorum. Bak ben de düz item takıyorum. Belki yüksek bir itemler olmayabilir. Hani video yazı sen o kadar itemin var bunlara mı şey yapıyorsun? Yok bunu yapamayınca buna mı bozuluyorsun? Biz bunu yapamayınca buna bozuluyoruz falan. Yani 55 çizersem direkt 55-56 ortalamalı bir KDP'mi almayı düşünüyorum abi. Temiz. Yani hem kafa rahat, anladın mı? Bu şekilde hem orada farm yapmak daha basit gelir. Direkt zihinsel LTP kasarım günlük. Hem kafa rahat olur abi. Ben bunu istiyorum. Hani beni kimse kesinlikle yanlış anlamasın. Hepinize ayrı ayrı saygım sonsuz. Lütfen beni yanlış anlamayın dostlarım. Bunu gerçekten yanlış anlayın diye de anlatmıyorum. Hepinizi seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın kesinlikle de. Yorum atmayı da unutmayın. Bu yorumlarınız gerçekten benim için önemli. Bu videoyu izleyen, sonuna kadar izleyen kişi sen kralsın ya. Bu kadar net söylüyorum. Başka bir şey söylemiyorum. Hepinizin yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. İleride de buradan da duyurmak istiyorum. İleride de yaklaşık bir 1,5-2 ay sonra arkadaşlar, Allah izin verirse bilgisayarımı değiştireceğim. Facecam ayarlayacağım. Bilgisayarımın gerekli olan malzemelerini, her şeyini değiştirip çok güzel bir bilgisayarla karşınızda olacağım. İnternetimi değiştireceğim. Canlı yayınlara başlayacağız. Twitch falan kullanmayacağım. Umarım kullanmam. YouTube'dan canlı yayınlarımızı gerçekleştireceğiz. Güzel güzel şakalarla falan. Umarım sizin için güzel içerikler yaparım dostlarım. Hepinizi yoruma davet ediyorum. Saygılar ve sevgilerimle. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.